Arkadaşlar merhaba. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi birinci haftada Beşiktaş ile Göztepe arasında oynanan mücadeleyi değerlendireceğiz. Beşiktaş bu hafta Göztepe'yi iki bir mağlup ederek üç puanı e, aldı. Puanını kırk dört yaptı. E, liderliğini sürdürdü. Böylece ilk yarıyı lider kapatmış oldu. Ben burada Niyazi ile başlamak istiyorum. Niyazi, başka bir isteğin var mı? Beşiktaş geri düştü, kazandı. Hani böyle iki sıfır geri düşsün, kazansın gibi bir isteğin varsa hoca onu da yapacak muhtemelen.
Evet. <laughs> Keşke keşke olsa düşse kazanamasa filan yani kazanmasını istiyorum ama kazanıyor. <clears throat> Ben biraz analizle başlamak istiyorum bu maça. Biraz Göztepe analizi yapmak istiyorum. Ee, mesela Göztepe maçından maçtan sonra Çiçi çok övüldü. Hani benim gördüğüm Twitter'da da çok övüldü. Ee, biz de kendi aramızda konuştuk. Ama bence iki golde de e, hata yapan Çiçi adamını kaçırıp Murat Paluli ile Aboubacar'ın eşleşmesi ve Murat Palüli'nin Adem Ljajic'in önünü açmasıyla oluşan iki gol var. Ee, bir şey diyemeyeceğim bu konuyla ilgili. Yani biraz e, bireysel hatalardan e, iki gol buldu. Çünkü beş ama bir şey diyeyim, Beşiktaş çok yorgundu. Hani bunu katmak lazım ve ya, çok yaşlı bir takım. Bu takımı bulmuşken yenmen lazımdı Göztepe açısından. Onu söyleyebilirim. Ee, ayrı ya Ndiaye gibi bir topçu var. Ee, bunu burada her hafta konuşuyoruz. Her hafta kötülediğimiz bir adam. Yine klasını gösterdi e, Ersin'e karşı. Daha doğrusu Ersin'e helal olsun ama o adam o topu sağa da vursa yetişme şansı yoktu o topa. Hani çok hatalı bir karar verdi. O topu sola dikse bile Halil gider yetişirdi topa, gol yapardı belki. Yani kötü bir oyuncu. Keşke atabilselerdi Göztepe kontraların birinde. Veyahut da daha düzgün adam adama savunması yapıyor. Çünkü Aboubacar kafayı vuruyor, bomboş vuruyor. Yani iki bire geliyor. Ben şeye baktım. Beşiktaş e, ikinci yarı altı şut çekmiş sadece. İkisi gol olmuş. Tabii bu ikisi gol olduktan sonra da çektiği şutlar var tabii bu bunların içinde. E, tam Beşiktaş'ın puan kaybetmesi gereken maçtı. Ama Ghezzal gibi kilidi açabilecek. Yani süper bir pas attı. Onun üstüne Aboubacar da çok güzel bitiriciliğiyle maçı iki bire getirdi. Bazen büyük takım olmak bunu gerektirir. Yani bu şekilde kazanırsın. üç puan alırsın cebine. Kötü oynadığın hiç kimse bir şey diyemez yani. Sadece işte yok penaltıdır, yok şeydir falan konuşulur belki. Ama e, ona bakacağına golünü atacaksın abi. N D I'ye atacak. N D I'nin pozisyonu kadar net bir pozisyon yoktu maçta benim gördüğüm.
<sighs> Ayrıyeten Ünal Hoca'ya çok bozuldum yani açıkçası yetmiş beşe kadar hiçbir değişiklik yapmaması. Ee, yorulan Zuj'un yerine birini alabilirdi. Hani orta sahayı güçlendirmek için bir kere takımın e, Soner'den kesinlikle kurtulması gerekiyor. Soner e, inanılmaz kötü bir oyuncu. E, bununla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Yani mesela fair play'lik yaptı top ilerideyken. Adam kalkarken topu dışarı attı çünkü gitmek istemiyor. Hani ileride top tutmak istemiyor çünkü defans yapmak istiyor. Sen zaten oraya zar zor çıkmışsın takımcak. Orada takımını e, fair play şeyine atıyorsun taca. Zaten adam kalkmış bile ayağa yani Larin. Ben Soner'den kurtulması gerektiğini düşünüyorum bu Göztepe'nin. Ayrıyeten de e, Ünal Hoca'nın e, takımı tam adapte olmadığı için kimin ne yapacağını, çünkü yeni gelen transfer Diabete e, birkaç tane oyuncusu daha var. Yeni takım da tam tanımadığı için bence değişiklikleri çok bekletti. E, daha hızlı değişiklikler yapması gerekiyordu. E, yani fiziksel olarak sen güçlüydün ama yetmiş beş dakika sen yoruldun. Adamlar değişiklik yaptı. E, o fizikselliği karşıya bıraktıktan sonra golleri yedin, golü yedin. E, daha önceden yapsan, orta sahayı daha kuvvetlendirsen bence gol yemek yerine atabilirdin. E, bence bu yenilgi Ünal Karaman'a yazar. İnşallah daha iyi yerlere gelebilirler yani.
Bakalım nasıl olacak Göztepe'de işler. Buradan o zaman Batu'ya top atalım. Onun da diyecekleri var.
Atalım. <clears throat> Evet, topu göğsümde yumuşattım.
Bekliyor.
Başlıyorum. Şimdi önce e, yani ilk yarının lideri Beşiktaş'ı bir tebrik edelim önce. Yani sonuna kadar hak ettikleri bir e, konumdalar şu an. Hem Sergen Yalçın'ın oynattığı oyun hem Beşiktaşlı oyuncuların e, kat ettikleri gelişim ve gösterdikleri performans bence övgüyü hak ediyor. Ki sezona ne kadar kötü başladığını da hatırlıyoruz Beşiktaş'ın. Nereden nereye geldi? E, hepimizin gözleri önünde bu gelişimi gösterdiler. Ya bu maça da gelirsek bir kere Ghezzal hakikaten kilidi açan adam oldu. Yani Ljajic'in golünde attığı pas ayak içi tık diye önüne bıraktı. Yani o kadar uzun mesafeden e, çok isabetli pasın e, yani sertlik derecesi, şiddeti son derece güzel. Adem ya orada Adem Ljajic'in golünü de ben Halil Akbunar'a Halil Akbunar'a yazarım bu golü. Yani e, yok, kaçıran adam kaçıran adam Murat Palül de yani Halil de gölge gibi.
Ya Halil değil bence. Orada sana Halil gibi geliyor da Murat Palülü kaçırıyor adamın sonuçta. Sağ... Ama abi Halil sağ abi tamam da sağ ileri adam sağ şeyine o kadar gelemeyecek.
Yani ama yani bir
Sonuçta ileride sen ona güveniyorsun.
hayır, yan yana gidiyorlar.
Çiçi, Çiçi ama
Şutu şutu çektiği zaman bakıyor Halil şöyle bir. Hani bir ayağını uzat be kardeşim ya.
ileri ama zaten ama yok o kadar gücünü atmış kaç metreden geldiğini bilemezsin.
Gelmişsin oraya kadar. Yani,
Orada e, işte Murat Palülü'nün çözmesi lazımdı.
yani bilmiyorum ben
Kaçır, ama kaçıran adam da Çiçi sonuçta. O da gidip öne gidiyor. Ya Murat Palülü de gidip de Aboubacar'ı tuta, tutamıyorsun kardeşim. Git bari orayı tut yani.
ya biraz ya orada işte e, Halil'in ben biraz pasif kaldığını düşünüyorum Ljajic'in gol vuruşunda.
E, ya Beşiktaş için önemli nokta burada Gökhan Töre ve Ljajic'in de e, Töre'nin asistle Ljajic'in de golle dönmesi oldu burada. Yani Sergen Yalçın da maçtan sonra dedi iki transferimiz bu oyuncular oldu diye. Hakikaten çok e, yani takdir edilesi bir durum bence. Yani büyük takımda elindeki her oyuncudan faydalanman gerektiğini sezon içinde, böyle bir sezonda özellikle yani kırk iki maç oynuyor takımlar. E, çok önemli oldu. Onun dışında tabii hakeme değinmeden geçemeyeceğim burada. Yani hakikaten e, geçen maç Beşiktaş Galatasaray maçında e, iki hafta önce e, yani Cüneyt Çakır'ı nasıl eleştirdiysek e, bu maçta da bu maçın hakemini aynı derecede eleştirmeye hakkımız var diye düşünüyorum. Özellikle Göztepe tarafından. Yani Göztepe aleyhine e, maçın sonucunu etki etti mi? E, bir tartışmalı penaltı pozisyonu var. E, Ersin'in çıkışı sonucu Halil'e yapılan. E, sen penaltı değil dersin büyük ihtimal. E, bana göre penaltı. E, Halil aktif alanda. Yani er göre isteye Ersin vuruyor, indiriyor Halil'i. Yani
Bu sene, bu sene, bu sene çok ya yani bu pozisyonun aynılarını verdiler penaltıya ama ben altı pasın içinde olduğu için
e,
N'Sakala'ya orada faul verdi. N'Sakala'nın pozisyonuna faul verdi. Ya siz konuşun, ben sonra
bence altı, altı
aynen aynen.
bitireceğim.
pasın içinde olduğu için bence çok faul değil.
Ha ha.
Altı pasın içinde abi. Kalecinin dokunulmazlığı var bence burada.
Ee, yani kalecinin dokunulmazlığı var okey ama bir hamle yaparsan kalecinin dokunulmazlığı var. Adam olduğu yerde durduğu zaman sırtında veya başka bir tarafında gözü olmadığı için. Ee, neyse ya bu değer şeye açık. Değerlendirmeye açık tamamen. Yani kural kitabında net bir karşılığı olmayan pozisyon. Ya onun dışında da evet N'Sakala'ya da onu
Bu arada bence N'Sakala'ya vermedi ya. Kaleciye verdi.
Ense
diyecektim.
Kaleciye verdi bence.
orada Ensa
N'Sakala'ya N'Sakala'ya yapılan faul şeyden sonra e, Halil
Yok
Hayır.
Akpınar'la Ersin
önce, önce de önce de bence Ersin'e verdi faulü.
Önce önce. Ya siz Hı?
Ersin'in e, çıkamadığı için.
Yok orada yok orada yok yok orada şeyi konuşuyor.
Halil'e, Halil faul yapıyor gibi verdi. Ama ilk de verirdi o zaman. İlk de vermedi ki.
İşte pozisyonun devamını bekledi. Sonra o pozisyon o kadar karmaşık olduğu için kendini böyle yırtmak için şeyin pozisyonu, N'Sakala'nın pozisyonuna e, faul verdi. Ya bitir Batu, ben devam edeceğim.
neyse ha ya öyle bir şey varsa da hani V A R neden çağırmadı falan diye böyle insanın aklına geliyor sorular. Neyse hadi değerlendirme açık bir pozisyon bu. Ya onun dışında da ya çok bariz hatalar vardı maç içerisinde. Yani Gökhan Töre'nin sarı kartı, ayağına basması e, vesaire vesaire. Yani bir e, hakem performansı vasat altıydı diyebilirim. Sonucu etki eden direkt faktör de e, Göztepe açısından yine bakacak olursak Ndiaye'nin e, ya forvet değil o adam. Alıyorsun gidiyorsun yani bir sağına soluna bak, Halil geliyor arkadan, yani kaleciyi niye çalımlamaya çalışıyorsun orada? Hadi kalktın çalımlamaya, yani birazcık daha açılı at şu topu yani bilmiyorum ya, bir forvetin bence yap, en basic yapması gereken hareketlerden bir tanesiydi orada.
Değil değil.
Yapamadı ee, ve onun dışında da kaçırdığı pozisyonlar tabii şey.
Bu sene gelenlerin çok kötüler ya. Bu sene lige iyi forvet çok az var yani.
Evet. Beşiktaş beni ikinci yarıda ama şöyle bir şaşırttı. Yani son yorumumu ekleyeyim. Ya bu kadar açık vereceğini ben tahmin etmiyordum Beşiktaş'ın. Hani Niyazi geçen hafta demişti ya bir de öyle kazansın diye.
Yani da, biraz daha becerikli bir forvet olsaydı bence Sergen Yalçın bu sınavdan çok başarılı çıkma şansı olmayacaktı. Çünkü yani benim beklemediğim açıkları verdiler. Yani ben biraz daha kontrollü gider yetmişten sonra falan bir risk alır diye düşünüyordum Beşiktaş. Ya da oyununu sürdürür, zaten ilk yarıda üstündü, bariz üstündü. Golü bulur diye düşünüyordum. Ama bu kadar açık vermesi beni şaşırttı.
Abi yorgunluk ya. üç maç üst üste oynadı.
Evet, o da var yani yorgunluk da yorgunluk da var aynen.
Ona bir şey diyemeyeceğim yani.
Ee, ama dediğim gibi yani Beşiktaş hak ettiği yerde e, kim lider olsun deseler Beşiktaş, her bütün futbol izleyenler Beşiktaş'ı rahat bir şekilde derler zirveye oynayan takımlar arasında. Bakalım nereye kadar sürdürecekler.
Tamam, ben hemen hızlıca alayım.
Evet Burak'cığım.
Yani şöyle hakemden başlayayım. Oradan devam edeyim. Hakem konusunda Ersin'in pozisyonunda V A R'ın çağırmasına ben okeyim. Yani V A R çağırır, çağırsın, penaltı olsun, maç iki ikiye gelsin, ben okeyim. Ama bunlar neden iki
Yok iki bir olacaktı ama.
iki bir oldu.
iki olacaktı? Maç iki iki.
Yok bir birdi maç. Maç bir.
Ha tamam, iki, iki bire gelecekti. iki bire olsun, iki iki bitsin, üç iki bitsin, Beşiktaş kaybetsin. Ben bunların hepsine okeyim. E, hiçbiri problem değil ama bunlar Beşiktaş Lig'de beşinci iken, altıncı iken hiçbiri konuşulmuyor. Lider olunca konuşalım,
Ama lideri
Ee,
onu yapalım.
konuşursun
ama evet yani ya
Hayır, hayır.
yine yani.
abi bu yanlış ya.
Şimdi bir dakika.
Bu bakış açısı yanlış.
Yanlış değil.
Lider konuş.
Siz hiç
Lideri konuşursun ama.
Lider konuşulur evet.
tamam.
Ne yapacaksın abi?
Hayır, tamam. Beşiktaş'ın pozisyonlarını konuşuyorsunuz da o zaman Beşiktaş'ın aleyhine yapılanların da hepsinin her birinin konuşulması lazım.
Tam konuşalım.
Ayağa basmalar, ayağa basmalar sarı kart. Mensah'ın pozisyonu sarı kart. Bu ayağa basmalar o, o on pozisyonundan beşine sarı kart veriliyor, beşine verilmiyor.
Ha, Mensah'ı unuttum bak evet.
Neden Beşiktaş maçında be, onunla da sarı kart verilmesini istiyorsunuz? Ya burada bir standart yok. Ben demiyorum ki Beşiktaş'ın aleyhine lehine bunlar olsun.
Abi, Yok.
Ayağa basma, ayağa basma sarı kartsa, ayağa basma sarı kartsa on pozisyon varsa bu hakemlerin beşi buna sarı kart veriyor, beşini vermiyor.
Görmedi bile zaten bence Çiçi'nin pozisyonu. Mensah'ın pozisyonunu görmedi.
Bir standartsızlık var.
Ama bak şurada burada şunu burada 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 şunu atlamamak lazım ama yani bizim yani ben mesela az önce dediğim Gökhan Töre pozisyonu öyle gözden kaçırılacak bir pozisyon değildi orada.
Standart yok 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 standart.
Ya bir kere basıyor iste bak istemeden yani burada kasıt
Neden vermedi? Peki
Ama Obinna da
kasıt olduğunu
Gökhan
kendi bu, bu arada bence Obinna göstermedi. Yani Obinna devam etmeye çalıştı orada. Yani bir baskı.
yani Gökhan
Orada bir iki A yapsan zaten çıkarır verir sarı.
tamam, Gökhan Töre'ye neden sarı kart vermedi Ali Şansalan?
ya neden vermediğini ben ne bileyim
Görmedi bence. Görmedi bence.
Hadi hadi mesela
yani neden vermediğini.
Faul bile vermedi oğlum orada.
ya işte o zaman adamı bir taraftan alıp bir tarafa vermiyor.
Hayır.
Yani şöyle bak Mensah hayır.
Ama o zaman hayır o zaman hakem hiç konuşmayalım yani. Hakem tartışmalarının bir anlamı kalmıyor burada.
Hayır konuşalım. Hayır konuşalım ama bu adam hayır Mensah bak Mensah vermedi mesela.
E ama sarı kartı falan konuşmayalım abi. Bence hiç önemi yok yani.
Mensah verse Trabzon maçında Mensah ceza duruma düşecek. Hadi diyebilirsin ki Mensah şeyde olduğu için hakem e, Mensah'ın bir, hafta, bir sonraki hafta ceza duruma düşmesini istemedi, vermedi. Ama bu hakemler yani on kartın beşini verirken beşini vermezken bunların bu kadar böyle Beşiktaş taç pozisyonundan üç sıfır Sivas'ı yendi. Bir hafta taç konuştuk ya.
Yani bunlar sadece bu maçta mı oluyor?
Ya iyi de <laughs> hayır geçen seneki hayır geçen seneki derbiyi hatırla o zaman.
Sadece burada mı oluyor?
Galatasaray'a kaybettiğin arenadaki maçta sen de iki hafta taç konuşuldu Beşiktaş tarafından da.
He tamam işte ben bunu söylüyorum.
Yani bir taç mı o zaman mesele?
Hayır, maç üç sıfır bitti ya. Hayır, hayır ve, ve orada top ve orada top ve orada top çıkıp çıkmadığını hiç kimse yüzde yüz bilmiyor ya.
Yahu ben zaten skora etki etmediğini söyledim sana.
Ya Beşiktaş olunca, Beşiktaş olunca herkes böyle bir e, konuşmaya devam ediyor.
Ya tamam ben ya bunun alakası yok Beşiktaş'ta.
Ben de Beşiktaşlı
Aynı şekilde
Kesinlikle alakası var.
olmuşum.
alakası yok abi.
Kesinlikle. Bak bugün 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 Beşiktaş bugün hayır bugün Beşiktaş dördüncü olsa, bugün Beşiktaş dördüncü olsa, Beşiktaş'ın puanı bu üç puanla otuz üç olsa kimse bu konuyu konuşmaz.
Hayır, Galatasaray'da da konuşuluyor, Fener'de de konuşuluyor. Sen bunu niye bu kadar kişiselleştiriyorsun? Doğru, konuşmaz.
Ben diyorum ki tam niye konuşulmuyor?
Evet.
Trabzon'u mesela Trabzon'u konuşuyor
Niye konuşulmuyor?
Ya çünkü
musun?
Ben
Ben şu an Trabzon'u
potaya
bunu söylüyorum.
konuşuyorum.
çünkü gün hayır gündemde olmazsın.
Potayla ne alakası var? Hepsinin konuşulması lazım.
Hayır gündemde olmazsın.
Niye? Hayır niye niye? Hata o da hata o da hata. Hepsinin konuşulması lazım. Ben diyorum ki bu hakem
Ya o zaman sen niye şöyle açıdan bakmıyorsun olaya? Anadolu takımlarının maçlarındaki hatalar neden konuşulmuyor da dört büyüklerinki hataları konuşuyor?
tamam evet konuşulmalı işte. Bu Ali Şansalan hayır.
Ya çünkü kimsenin bak
Bak bu Ali Şansalan yarın gidip Antep Rize maçını yönettiği zaman bu basma yine sarı kart vermediği zaman yine konuşulması lazım.
Ali Şansalan Beşiktaş maçından başka maça verilmiyor.
Bu hakemin bu hakemin bu hakemin kapasitesi bu ya. Bu bu yani bu kadar.
Kötü kötü hakemler kötü abi. Ben bir şey diyeyim mi?
Yani bu hakemler bu kadar kötüyken gelip Beşiktaş'ın konuşması, Beşiktaş bu ligde en fazla galibiyet alan, en çok toplu oynayan, en çok ikili mücadele kazanan takım gelmiş burada buna şey yapıyoruz.
Şimdi sen beni sen benim sen benim hayır sen benim iki dakika önce konuştuklarımı büyük ihtimal dinlememişsin.
Hayır ben hayır
Hakem hakkında Batu ne diyecek? Ben ona şimdi tam tersine derim diye kafanda kurmuşsun.
hayır ben Batu Batu hayır ben seninle alakası yok ki dün dinle.
Söylüyorsun bana şimdi burada. E ben sana ben söz, ben sözüme nasıl başladım? Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
Bunların hayır sen benim dediklerimi kendi üstüne sen benim dediklerimi kendi üstüne alınma.
Hak eden takım Beşiktaş'tı sonuna kadar. Oyununda da hakkını veriyorum. Hayır abi.
Bu dünden beri iki gündür bütün kanallarda konuşulan şey.
Sen Twitter'da biraz şeysin herhalde.
Hayır herkesin yok bütün T V kanallarında konuşulan şeyler.
Twitter'da falan çok şey görüyorsun.
Yani bunlar Beşiktaş'ın başına olduğu zaman e, konuşuluyor. Yani
Ya bak
Bak benim
neyse.
iddiaya girelim seninle.
ikinci bak ikinci
Yok yok iddiaya girelim. Aynı şeyler haftaya Fenerbahçe veya Galatasaray'da olsun bu tür hata, bu tarz hakem hataları gene konuşulacak.
Batu, Galatasaray'ın attığı goldeki ilk pozisyon konuşuldu mu bu kadar? Faul var mıydı yok muydu konuşuldu mu?
Ne var o pozisyonda ya?
Bana bunu söyle. Faul var mıydı yok muydu konuşuldu mu?
Tete'nin pozisyonunu mu diyorsun? Kerem Aktürk'ün.
Evet, konuşuldu mu?
Çünkü hiçbir şey yok orada.
Hayır, ilk Abi sana göre yok işte. Yani bu da konuşulmalı.
Ya şimdi
İnsanların yarısı da buna da faul diyor. Yani benim demek istediğim bir tarafı konuşulurken diğer tarafa da konuşma.
<laughs> bak ha şimdi bak çok güzel bir yere geldin.
Bunun ligde lider olmakla bunun tamam bunun ligde lider olmakla bu ligde on beşinci olmakla bir alakası olmamalı.
Hayır hayır.
Ben bunu söylüyorum.
Tamam şimdi bak çok güzel bir yere geldin.
Herkes aynı şeyi söylesin ya.
İnsanın evet insanların yarısı şey diyor, yarısı işte faul var diyor, yarısı yok diyor.
Hı.
Şimdi benim burada gündeme getirdiğim konuda bak penaltı pozisyonuna dedim ben sana. Yorumu açık bir konu.
Ya ben diyorum ki bak.
Hakem bu şekilde bak diyor bak Gökhan Töre'nin olayından gittim ben sana.
Bastı mı? Bastı mı?
Ya tamam verilsin diyorum zaten ben de.
Ha? E şimdi niye bana kar- niye bana bunu şeyle geliyorsun?
Ben diyorum ki ben hayır ben diyorum ki bunun verilmemesinin bunun verilmemesinin Beşiktaş formasıyla bir alakası yok.
Karşıt bir şeyle geliyorsun şu an.
Bu adamlar bunun
E tamam ben öyle mi dedim?
Onun da
Hayır
bu adamlar bunun
Hayır, öyle demedi
şimdi ben
tamam işte bak ben diyorum ki bu adamlar bu adamlar bu on pozisyonun beşine veriyor, beşine vermiyor.
zaten.
Bunu tartışırken bunları dikkate almak lazım. Ya bu adamların standartı yok. Yok.
şimdi bak o zaman
Penaltı pozisyonunda penaltı pozisyonunda versin abi, ben okeyim. Ben okeyim. Bu pozisyonların hepsinde penaltı verilecekse verilsin. Ben hiçbir dert değil. Hepsi verilebilir. Yani hiçbir sorun yok. Ama hakem desin ki bundan sonra altı pasta bu yapılan hareketlerin tamamı penaltı verecek. Ben okeyim, hiçbir dert değil. Beşiktaş iki bir geriye düşer, üç iki kazanır. dört bir, beş bir yenilir. Sorun değil. yirmi tane maç var daha oynanacak. Ama hakemler bunu yaparken bir standarta otursunlar. Sadece Beşiktaş olduğu için bunlar konuşulmasın. Beşiktaş ligde lider olduğu için konuşulmasın. Beşiktaş ligde beşinci iken, altıncı iken, on dördüncü iken bunlar da konuşulsun. Bunlar da o zaman konuşulsun.
Ama bence sen Galatasaray, bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Ben Galatasaray'la bir alakası yok.
Galatasaray, Galatasaray yok. Galatasaray'ın faali de benim e, timeline'ımda konuşuldu, görüldü. Beşiktaş'ın bu penaltısı da yani ben dikkate almadım ama sen büyük ihtimal e, senin önüne çıkmış.
e,
Sen dikkat, çünkü biz burada sana hiçbirimiz demedik. Bu arada basmaları da basmalar hiç kırmızı kart olmadığı sürece bence oyunun kaderini değiştiren hiçbir geçiştirme oynuyor.
Ben buradan ben buradan hakem camiasına sesleniyorum Niyazi.
Çünkü sonuç
Ben bir Beşiktaş taraftarı olarak ya galibiyetime gölge düşsün istemiyorum ya. Neyi görüyorsanız onu çalın arkadaş. Ne varsa sarıysa meysa ver sarı kart, haftaya oynamasın ya. Bunları düşünme. Bunları düşünüyorsan hakemlik yapma. Yani lütfen oynanan oyuna hakemler gölge düşürmesin, gölge etmesin diyorum.
abi bence Mensah'ın pozisyonu görmedi. Görse zaten verebilirdi. Bak ayağa basmaların hiçbirini görmedi. Ben bunu anlayamıyorum. Bu hakemlerin hani iyilik kötülük vardan da kimse sana demiyor ki abi ayağına bastı sarı kart. Sarı kartı zaten adam çağırmıyor.
Yani sarı kartlara girmiyorlar.
Kırmızı.
Var girmiyor.
Kırmızı olursa ya adam görse Çiçi'nin pozisyonunda faul bile verilmedi ya. Yani Çiçi'nin pozisyonunda adam görmedi. Geçti. Mensah orada. Gökhan Töre'nin pozisyonunda da Ogbina'nın suçu var. Ogbinna yerde bir iki kıvransa bir şey yapsa ama adam hala mücadele.
Çiçi'nin pozisyonu neydi ya?
Yani suç dediğim suç dediğim
Bir şey var. Mensah bastı var. Sonra da hemen Ghezzal'ın var bir tane. Zaten beş dakikada iki faul aldı. Bir çıkmak zorunda kaldı filan. E, tedavi oldu. Yani ben demek istediğim yani
neyse. Ben ona bir şey demiyorum. Yok ben sana şey de katıyorum bak. Hakemlerin iyiliği kötü. Sarı kartla veyahut da bu penaltı pozisyonu bence penaltı da değil bu arada. Dediğim gibi Beşiktaş'ın şeyi güç suç, eğer bir suçlu arıyorsa insanlar N D I'yi almasınlar İzmir'e, Göztepe'ye. N D I'yi Türkiye sınırları içine almasınlar.
Bir suçlu aranıyorsa o. Veyahut da Murat Paluli olmamış bu takıma. Sağ bek alsın getirsin hoca. Oraya onu koysun. Daha mantıklı olur. Yani bir suçlu aranacaksa bence bu ikisi var.
Tamam. Çok çok fazla uzatmayalım artık Beşiktaş konusunu ve hakemle çok vakit harcadık. Birazcık e, maçla alakalı iki bir öveyim.
Sen Sergen Hoca'nı, sen Sergen Hoca'nı öv şimdi birazcık. Aynen.
Yani şimdi şöyle, maç bir sıfır,
Ben de bir şey diyeyim mi onunla ilgili? Hey, Sergen Hoca'yla. Sergen Hoca gerçekten çok yerinde, çok üç değişiklik yaptı.
üç değişiklik yaptı. Öf.
İnanılmaz bir e, oyun görmeye başladı. Bence ya Sergen Hoca'dan ziyade acaba taktisyenler böyle arkada yardımcı hocalar mı çok çok iyi anlayamıyorum yani.
Ya yardımcı hoca
Çünkü Sergen Hoca böyle, Sergen Hoca zaten iyi ama takım motivasyonu şekilde ama bu e, resmen bir nasıl diyeyim ya istatistik programı gibi bir şey var. Hani hızlı görürsün. Belki maç esnasında heyecandan sen e, oynananı tam net göremeyebilirsin ama hangisi oyundan düştüyse üçünü birden çat diye çekip almak. Hani normalde diğer hoca birini alır işte hadi ikisini alır en fazla. Üçünü birden çekip almak e, yerine Ghezzal mesela Ghezzal pas ama düştüğünü görüyorsun abi.
Ghezzal'ı aldı bir de, yani iyi oynayan oynayan.
Kesebileceksin. Bu çok iyi bir şey mesela, anladın mı? Sen mesela Galatasaray'da bir topçu kim diyelim yani böyle Belhanda mesela. Ulan asist yapmış, çok güzel oynamış, şey yapmış. Sen Belhanda'yı Fatih Terim çıkardığını düşünemiyor musun? Belhanda neler yapar? Delirir. Ya da Fenerbahçe'de Ozan Tufan her çıkışında tripli bir şeyler yapıyor. Bir de asist masist gol bir şey yapsa neler neler yapar. İşte hani Beşiktaş'ta olan şey şu: Sergen Yalçın otoritesini koymuş abi takıma. Diğer takımların da eksikliği bu. Bak Ozan Tufan'ı birkaç kere yedekte oturttu, şey yaptı. Adam tripten futbol oynamıyor belki yani. Oynamıyor. Bugün de dışarı çıkarken yüzü asık bir şekilde. O top oynamıyorsun oğlum. Çıkacaksın yani. Top oyna o zaman yani.
Tamam, o zaman e,
Neyse. Yani bir şey diyemem. Sergen Yalçın'ı tebrik ediyorum. Gerçekten de güzeldi. Ama Beşiktaş'ın bu maçta puan kaybetmesi gerekiyordu. Keşke kaybetseydi. Etmedi. Büyük takımlığını gösterdi. Ee, Beşiktaş'ın acil olarak bence bir e, forvet alması lazım. Bunun sebebini de şöyle söyleyeyim. Yarın bir gün e, Aboubacar ceza alır, sakatlanır, bir şey olur. Sıkışık fikstüre denk gelirsin. Güvenle bu maçı alamayabilirsin. Onu söyleyeceğim.
evet.
Ben e, sana devrediyorum.
Ya şimdi şöyle, bir önceki hafta konuşmuştuk zaten burada Beşiktaş geri düşsün bakalım filan diye. Devre arasında <laughs> devre arasında babamla konuştum işte, böyle ritüeldir bizim, konuşuruz devre arasında.
Ne dediysek oluyor be kardeşim.
İkimiz de çok rahattık. Yani Sergen Hoca takım bize bu güveni verdi. Artık yani bir sıfır geri de düşsek bir şekilde o üç puanı alabileceğimiz güvenini verdi. Ee, ilk yarıdaki oyun ikinci yarıdaki oyundan bence daha iyiydi. İlk yarıda yine baskılı başladık. Baskılı oynadık. Yani Aboubakar'ın attığı golün aynısını Aboubakar kaçırdı. O golü atsaydı belki çok daha farklı bir yere gidebilirdi. Beşiktaş ilk yarıda dört şut atmış gözüküyor. Attığı iki gol bunun içinde değil. Yani Beşiktaş iki gol attı bir şekilde ama işte doğru kararlarda VAR'dan döndü ikisi de offside gerekçesiyle. Ya bir şekilde oyunun içinde kaldık, pozisyona girdik ama bu sefer golü yapamadık. Daha sonra geri düştük. Geri düşüp daha önce hiç maç çevirememiştik. Çevirmek iyi oldu. Ee, yani oyun her zaman çok iyi olmayacak. Kötü oynadığımız zaman da kazanmamız gerekiyor. Yani rotasyon yapıyor hoca. Yani N'Sakala, N D I'nin pozisyonunda N D I'ye pas atan N'Sakala. Yani futbolda on bir kişiyle oynanıyor. Yani kaleci de bu bazen bu anları çıksın kurtarsın diye var. Sağ olsun Ersin bu anda da çıktı, kurtardı, devleşti. Sonra da oyun bir şekilde üç puan bir şekilde Beşiktaş'a geldi. Ee, buradan yeni transferlerimiz Gökhan ve Adem'e hoş geldin diyorum. Ee, Adem inşallah hani, hani Adem golü attı ama yine oyun içinde çok fazla yoktu. Gökhan çok daha aktifti. Adem'den daha fazla şeyler bekliyorum. Ee, yani oyun anlamında her zaman çok üst düzeyde gidemeyeceğiz. Önümüzdeki hafta Trabzon çok ciddi bir mücadele, çok ciddi bir sınav olacak. Ee, yani içeride oynayacağız, evimizde oynayacağız.
Deplasman mı? Evin içeride.
Ee, bakalım neler olacak. Yani hoca e, bir şekilde takımı ritimde tutmaya çalışıyor. Ee, yani takımın e, üç puan aldıkça güveni daha da artıyor. Birbirleriyle, birbirleriyle çok iyi arkadaşlar. Yani bunu hoca sağlamış. Ümraniye'deki ortam e, şeye de yansıyor, maça da yansıyor. Kazanarak gittiğimiz sürece sıkıntı yok ama tabii ki kaybedeceğimiz, maç kaybedeceğimiz, puan kaybedeceğimiz haftalar olacak. Bakalım oralardan nasıl çıkacağız? O zaman ayrı bir sınav olacak Sergen Hoca için. Son olarak Santrafor transferinde Hulk'a çok değiniliyor. Hulk yani duyduğum kadarıyla Josef'le çok yakın arkadaş. İşte Josef de gel filan demiş. Yani burası iyi demiş ama maddi olarak Ahmet Nur Çebi bazı şeylerin üstüne çıkmıyor. Yani Beşiktaş bir buçuk sene için üç milyon gibi bir rakam vermiş Hulk'a. Hulk ise dört istiyor. Arada bir milyon gibi ciddi bir rakam var. Hani orayı kapatabilirler mi? Hulk e, derse ki ben Beşiktaş forması giyeceğim, gelir. Çünkü Arabistan'dan da çok büyük teklifler alıyormuş. Hani bilmiyorum. E, gelirse bence katkı sağlar. E, kanatlarda da oynayabilen, yer yer Aboubacar'ı da e, dinlendirebilecek bir adam. Yani herkes dinlenirken Aboubakar dinlenemiyor. Onun da dinlenmeye ihtiyacı var deyip e, konuyu kapatıyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? E, yoksa e, Beşiktaş dosyasını böylece kapatalım. Batu, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, benim eklemek istediğim bir şey yok.
O zaman arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani yorumlarınızda, hakemle alakalı yorumlarınızı da aşağı bırakırsınız. Sizden gelen yorumları da e, okuyacağız. E, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Tamam, bunu burada kesersin.
Dur.